Arkadaşlar merhabalar, Mustafa Hoca ile Matematiğe hoş geldiniz. Gençler, sizinle bugün neyi hallediyoruz? Eşlik ve benzerliği hallediyoruz. Kazanım soruları üzerinden size güzelce eşlik ve benzerliği anlatacağım. Peşinden hemen bir de pekiştirme soruları çözeceğiz gençler. Konumuz hallolmuş olacak. Tabii peşinden yeni nesil sorularımız da gelecek. Ben hemen sorularıma geçmek istiyorum çünkü konumuz çok önemli. Çok fazla dikkat etmemiz gereken nokta var. Sınavda da muhakkak bir tane soru geliyor. İlk sorumuz gelsin mi? Hadi gelsin, çözelim. Evet arkadaşlarım, ilk sorumuz geldi. İlk soru üzerinden ben size şöyle benzerlikte dikkat etmemiz gereken noktaları vermeye başlayayım. Eğer sana iki tane şekil eş diyor ise o iki geometrik şeklin üçgen olur, dikdörtgen olur fark etmez. Açıları birbirinin tıpatıp aynısı olacak ve açıların gördüğü kenarlar tıpatıp aynısı olacak. Yani eşit olacak. Hem açılar hem açıların gördüğü kenarlar. Biz o zaman bu iki şekle eş şekiller diyoruz. Burada bize A B C üçgeni aşağıda verilen hangi üçgene eştir demiş. Şimdi A B C üçgenimi yazdım. Bu A B C üçgenime eş diyorsa şu dalgalı ve altında iki çizgi olan bizim eşlik işaretimiz arkadaşım. Şimdi A açısı yetmiş, burası kırk sa şuraya yetmiş artı kırk yüz on, buraya da yetmiş derece kalacak. Diğer üçgene bakalım. Burası yetmiş, burası kırk, buraya da yetmiş derece kalacak. Şimdi biz biliyoruz ki iki tane yetmiş derecenin arasında kalan açı dört santimetre. C açısıyla B açısının yani yetmiş ile kırkın arasında kalan da sekiz. Şimdi K ile L arasındaki sekiz santimetre ise buradaki L C açısıyla aynı olmak zorunda. B de K açısıyla aynı olmak zorunda. Dolayısıyla A ile de M açısı aynı olacak. O zaman ben A'nın gördüğü ilk sıraya M'yi yazacağım. Bunun sıralaması çok önemli. Birinci sıraya eş olan birinci sıraya, ikinci sıraya olan eş olan ikinci sıraya, üçüncü sıraya eş olan üçüncü sıraya yazılmak zorunda benim arkadaşım. Ne demiştik? B açısıyla e, K açısı eş demiştik. K'yı da ikinci sıraya koydum. Dolayısıyla L de üçüncü sıraya geldi. M K L açısı yani A seçeneğindeki benim doğru cevabım oluyor. A açısına M, B açısına K, B, C açısına da L eş denk geldi arkadaşım. Devam edelim. Bir sonraki sorumuz diyor ki yukarıda verilen şekilde A B C P S R ise diyor. Burada ne vermiş? Eşlik vermiş. Eş dediysek ne demiştik? Hem açılar hem açıların gördüğü kenarlar aynı olacak idi. Önce eş açıları buluyorsun. Benzerlikte de aynısını yapacağız. Önce eş açıları bulacağız. Sonra açıların gördüğü kenarları oranlayacağız arkadaşım. Bu arada unutmadan hatırlatayım. Eş şekillerin benzerlik oranı birdir. Çünkü kenar uzunlukları birbirine eşit. Şimdi burasını elli beş vermiş. Burayı altmış vermiş. Topladım yüz on beş. yüz seksenden yüz on beşi çıkarttım. Aha da burası altmış beş derece. Bu tamam. Burası elli beş, burası altmış beş. Dolayısıyla buraya da altmış derece kalacak. Şimdi önce A açısıyla P demiştik. Evet, A ile P, B ile S, evet B ile S açısı, R ile de C eş. Tamam. Güzel yerleştirilmiş. Hangisi yanlıştır diyor. B açısına altmış beş demiş, doğru. R açısına altmış demiş, doğru. P S altı demiş. Bir dakika şimdi. Burada altmış beş derecenin gördüğü altı. O zaman burada da altmış beş derecenin gördüğü burası altı santimetre olacak. Burada elli beşin gördüğü dört. O zaman burada da elli beşin gördüğü dört olmak zorunda. Buna dikkat ediyoruz işte. Dolayısıyla burada P S altı değil, P R altı. P S'nin ne olduğunu bilmiyorum ben. Cevabım Ceyhan olacak arkadaşım. Bak C B'yi de dört olarak vermiş zaten. Yavaş yavaş ısınmaya başladık. Ben size bu konuyu öğreteceğim. Bir soruyu da cebe atacağız. Kafaya taktım. Diyor ki yukarıda kenar uzunlukları doğal sayı olan dikdörtgenler eş olduklarına göre alan A B C D kaçtır demiş. Şimdi hocam kısayla kısa, uzunla uzun birbirine eşit olmak zorunda. Eş şekiller demiş. üç y eksi yedi eşit olmak zorunda y eksi bire. Bu birinci denklemim. İkincisi ise x artı üç eşit olmak zorunda iki x eksi beşe. Ben buradan x ile y'yi bulurum. Yerine de koyarım. Alanımı da hesaplarım. Adım adım gidiyorum. Önce y'yi bu tarafa attım. Eksi olarak geçti. üç y eksi y eşittir. yediyi de bu tarafa attım. Eksi bir artı yedi. iki y eşittir altı oldu. ikiye de böldüm. Y değerim üç çıktı. Bu tamam. O zaman üçten bir çıktı. Burası ikiymiş. Kısa kenarımı buldum.
X'i bu tarafa attım. iki x eksi x olarak geçti. beşi de bu tarafa attım. Artı olarak geçti. Yani buradan x eşittir sekiz çıktı. Yani benim şu uzunluklarım, yani şu uzun kenarlarım da on bir imiş. sekiz kere iki on altı, beş çıktı on bir. Evet, doğru çözmüşüz. Bana alan A B C D'yi soruyor. Kısa kenarım iki, uzun kenarım on bir. iki çarpı on birden evet hocam yirmi iki olur cevabımız. Denizli olur. Bir sonraki soruma geçerim. Diyor ki hoppa, yukarıda verilen düzgün beşgenden A D, E B, A C, E C, D B köşegen olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Hmm, bakalım. E D A eşittir C B D'ye. E D A eşmiş C B D'ye. Şimdi şu açılar aynı, şu açılar aynı, şurayla da burası aynı. Evet hocam, bu doğrudur. B'ye C denk geliyor, diğerlerine de küçükleri denk geliyor. Burada sıkıntı yok. A C L demiş. Hemen temizleyelim. Hiç sayılar birbirine karışmasın. Şöyle mecene temizledik. Kalemimizi de aldık. Tane tane gidelim hocam. A C L. A C L. Hmm. Tamam. Ee, D B M. D B M. Hmm. Şimdi L'ye denk gelen M oldu. Evet, ikisi de geniş. Buna denk gelen bu oldu. Buna denk gelen tamam. Dar açılara dar açılar. Yani küçük açılara küçük açılar. Şu iki arkadaş da buna denk geldi. Bu da eş hocam. Bunda da sıkıntı yok. Bu da tamam. Kenarları da aynı. D K L. Hemen temizleyelim hocam. Tane tane gidelim. Karışık bir soru sormuş hoca. Hmm, bu hoca var ya bu hoca. Şimdi sırayla gidiyoruz. D K L demiş. Şimdi D K L. En küçük iki tane üç, bir üçgen. P C K. P C K. Tamam, bu da küçük. Lakin bak. Burada D ile başladığında burada C ile başlayacaktı. Çünkü bu arkadaşla bu arkadaş birbirinin aynısı. Şu iki arkadaş zaten aynı. Şu iki arkadaşa eş olacaktı. Yani D ile C karşılıklı gelmesi gerekirdi. Yalnız D ile burada P denk gelmiş. Bu açı ile bu açı birbirine eş değildir arkadaşım. Dolayısıyla benim yanlış cevabım Ceyhan olur. Cevabımı işaretlerim. Dikkatli bir şekilde bir sonraki soruma geçerim. Diyor ki yukarıda verilen hangi iki şekil birbirine eşittir? Size her zaman üçgen ya da dikdörtgen vermek zorunda değiller. Özellikle yeni nesil, yeni nesil sorularda konuşamadım. Daha karışık kuruşuk şekiller verirler. Şimdi böyle basit versiyonunu biz vermişiz. Hangi iki şekil birbirine eşittir diyor. Burada bütün kenarlarını tek tek değerlendirmen lazım. Şimdi burada burası üç.
Burası dört, burası üç. Şimdi buna benzeyen hiç yok. Çünkü burada bir üç var, burada bir üç var ama burada bir tane gelmiş. Bu bir kere gitsin. O bir çöp. Bir olanları ben bir eledim. Bir eş olan yok. Şimdi iki ve beş var. iki ile üç var. Şimdi şu iki ile üçe bir bakacağım ben arkadaşım. Burası üç. Burası üç. Burası üç. Burası iki. Olmadı. Bu da gitti. Bunu da çizdim. Cevabım Ceyhan ama kontrol edelim. üç, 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 üç. Burası üç. Burası üç. Buradan ikiye bir gelmiş, ikiye bir gelmiş, ikiye iki gitmiş, ikiye iki gitmiş. ikiye ikiden kastım dikeyde ve yataydaki uzunluklar arkadaşım. Her zaman kareli zeminde dikey ve yatay uzunluklara göre hareket edeceksin. Çapraz gitmek yok. Sana çapraz bir uzunluk vermiş olabilir. Eğimde de üstüne basa basa söyledim. Sen dikeyde ve yataydaki hareketlerine bakacaksın o uzantının. Diyorum iki ile beşin cevap olduğunu görüyorum. Emin oluyorum, işaretliyorum ve devam ediyorum. Altıncı soru. Demiş ki A B C üçgeni ile hangisi benzerdir demiş. Şimdi biz biliyoruz ki Pisagor bağıntısından burası beş, burası beş kök iki ise burası da beş olmak zorunda. İkizkenar dik üçgen hatırla. Burası dört ise burası da dört olmak zorundaydı. Şimdi benzer şekillerde de açılarım aynı olmak zorunda. Eş şekillerde de karelerimi bıraktım. Benzer şekillerde de açılar aynı olacak. Eş şekillerde açıların gördüğü kenarlar da aynı olacak. Ama benzer şekillerde açıların gördüğü kenarlar orantılı olmak zorunda. Yani bir kenar diğerinin iki katı ise diğer kenar da öbürünün iki katı olacak. Üç katı olursa benzerlik bozulur arkadaşım. Hani siz böyle ekranı büyütüyorsunuz ya. Bu ekran büyürken aynı oranda büyüyor ya. Benzer bir şekilde büyütmüş oluyorsun. Sen kısa kenarı daha fazla büyütüp uzun kenarı daha az büyütürsen karışık kuruşuk bir şekil çıkmış olur ortaya. O yüzden hepsi aynı oranda büyümek zorunda. Burada toplama çıkartma yok. Bir kat alma söz konusu. Çok da uzatmayayım lafı. Bana A B C üçgeni demiş. A B C üçgenine ki benzerlik sadece dalgalı çizgi, onu da göstermiş olalım benzerlik soruları başladığı için. Eşlikte altında iki tane de çizgi oluyor idi, unutmuyorsun. Şimdi A açısına eş olan, yani şu arkadaş kırk beş, şu arkadaş kırk beş, burası kırk beş, burası kırk beş. A'ya K de eşit olabilir, M de eşit olabilir, fark etmez. Buraya hem K hem M yazdım. A'dan sonra B gelmiş ki B doksan derece. Dolayısıyla mecburen L gelmek zorunda. Buraya L'yi koydum. Buraya M, buraya da K kaldı. Ya K L M üçgeni olacak ya da M L K üçgeni olacak. K L M'yi yakaladım. M L K'yı koyamaz artık. Zaten yok. Bunlar gitti. Cevabım Ceyhan. Bir sonraki, bu arada heh, bunun benzerlik oranı ne arkadaşım? Küçükten büyüğe oranlarsan dört bölü beş. Büyüğünden küçüğünü küçüğü oranlarsam beş bölü dört. Hocam iki farklı benzerlik oranı mı olur? Olabilir. Fark etmez. Sen ya dört bölü beşi arayacaksın ya beş bölü dördü arayacaksın şıklarda. Ya dört bölü beşi kullanacaksın ya da beş bölü dördü kullanacaksın. O fark etmiyor. İkisinden birini verebilir sadece sana. Devam ediyorum. Göreceksin ilerleyen sorularda. Demiş ki yukarıda verilen şekilde A, B, C, D, E, F'yi eş, ay benzer demiş. Bak bunu verdiyse sana o soru kolaydır. Bak, vallahi kolaydır. Eş açıları direkt vermiş sana arkadaşım. A açısıyla D. Bak sırayla gidiyoruz. A, D. Sembollerinde bunlar olsun bak. B ile F. B ile F. C ile E. C ile E birbirinin aynısıymış. Şimdiki. Bu arkadaşların gördüğü kenarlar da birbiriyle orantılı olmak zorunda. Şimdi bana şu ikisini verdiği için şunlardan yola çıkıyorum. Küçük üçgende başlayalım. Bu açının gördüğü altı. Bölü aynı açının gördüğü bu üçgende sekiz. Şimdi buradan benzerlik oranını biz bulduk. Benzerlik oranını bulduysan korkma. Bunu iki ile sadeleştirelim. üç bölü dört benim benzerlik oranım olsun. Şimdi bana üçgenlerin benzerlik oranı aşağıdaki hangisi olabilir diye sormuş. üç bölü dört olabilir ya da dört bölü üç olabilir. Az önce söylemiştim. İkisinin birbirine oranı olması yeterli. Cevabımız Adana. Ha, bu soruda bize mesela şunu sorsaydı. İşte şuraya x deseydi x'i sorsaydı. Bu arkadaşın gördüğü kenar kaç hocam? dokuz. Büyüğünü aşağıya yazıyoruz. dokuz. X kaç olur diyordu. Buraya da x yazacaktık. Buradan dört x eşittir yirmi yedi olacaktı. X eşittir yirmi yedi bölü dört olacaktı arkadaşım. Ama sormamış. Daha kazanım sorularındayız. Pekiştirme sorularında çok daha zorlarıyla karşılaşacağız. Hemen ben sekizinci soruya geçtim. Diyor ki yukarıda verilen A B C üçgeninde çok kalıp bir sorudur. Her kitapta bulursun. Olmak zorundadır da önemlidir. D E paralel B C demiş. Bu paralelliği vermek zorunda çünkü eş açıları bulamayız. Şimdi burada iki tane üçgen var. Biri A D E, bak şu küçük üçgen. Bir de A B C büyük üçgenim var. Şimdi şu açı her ikisinin de köşe açısı. İkisinde de ortak. Şu açıyla şu açı yöndeş açılar olduğu için birbirine eşit.
Şu açıda şu açıya eşit, yöndeş olduğu için. Bu yöndeş ve iç ters açıları çok kullanacağız bu benzerlikte. Kullanmak zorundasın mecburen. Şimdi kenarları oranlayalım. Bana bu kenarları verdiği için buradan başlıyorum. Ben genellikle küçük üçgenden başlarım. Nacizane tavsiyem budur sana. Bu açının karşısında üç var. Bölü büyük üçgende bu açının karşısında dokuz var. Buna tutup altı yazarsan gebertirim. altı değil kenarı. dokuz. A C uzunluğunun tamamı üçgenimizin kenarı. Sadeleştirdiğimde bir bölü üç oldu benim benzerlik oranım. Şimdi bu oran diğer kenarlarda da olmak zorunda. Şimdi bu açının karşısında beş küçüğünde, büyüğünde de x var. Bak buradan x hemen çıkar hocam. İçler dışlar yaptığımda x eşittir on beş bulunur. Yani cevabım Ceyhan. Devam ediyorum bir sonraki soru. Kare vermiş. Karenin alanını yüz kırk dört vermiş. Tamam. O zaman ben bunun bir kenarını on ikiyi yapıştırırım. Bu arkadaşa da altmış dört vermiş. Bunun kenarlarına da sekizi yapıştırırım. Karelerin diyor çevrelerinin benzerlik oranı hangisi olabilir? Hocam, karenin çevre benzerlik oranıyla kenar benzerlik oranı, oranı birbirinin aynısıdır. Bu akşam konuşamıyorum. Ben bu arkadaşın bir kenarıyla bu arkadaşın bir kenarını oranladığımda çevre oranını da bulmuş oluyorum. Yani on iki bölü sekiz sadeleştirirsem dörde böldüm üç, dörde böldüm iki. Ya üç bölü iki olacak, küçüğüne büyüğüne oranlarsam da iki bölü üç olacak. Şıklarda Bursa'da iki bölü üç var. Şimdi ben sana bu soruda çok önemli bir şeyden bahsetmek istiyorum. Alan benzerlik oranı. Bak. Bizim kenar oranımız yani çevre uzunluk oranımız uzunluk oranı iki bölü üç çıktı. Bu arkadaşın alanlarını oranlayalım. Büyüğünün altmış dört alanı, küçüğünün yüz kırk dört. Bölelim. Ben bu arkadaşı ikiye böldüm otuz iki, ikiye böldüm yetmiş iki. sekize böldüm dört, sekize böldüm dokuz. Daha da sadeleşmiyor. Çevre oranı iki bölü üç iken, kenar oranı da iki bölü üç iken, alan oranı dört bölü dokuz çıktı. Neden? Neden bu şekilde çıktı? Neden aynı olmadı? Söylüyorum. Alan benzerlik oranı kenar ya da çevre benzerlik oranının karesine eşittir. Bak bu bilgiyi unutursan gebertirim.
Bu bilgiyi unutmak yok. Alan benzerlik oranı, tekrar ediyorum, çevre ya da kenar benzerlik oranının karesine eşittir. Bu kare içinde, dikdörtgen içinde, üçgen içinde hep aynıdır. Değişmez. Neden? Çünkü biz alanda iki kenarı çarpıyoruz hocam. Dolayısıyla karesi ortaya çıkmış oluyor benzerlikte. Aklının bir köşesinde bulunsun diyorum, unutma diyorum ve ben sorularıma devam ediyorum. Demiş ki yukarıda verilen şekilde A B C C E D eş. Tamam, bunları vermiş zaten. E buralarda doksan derece. E dolayısıyla üçgenin üç tane açısı olacağı için sana iki tane kenarı eş verdiyse üçüncü kenar doğal olarak aynı olmak zorunda. üç tane açısı var zaten. E toplamları da yüz seksen. Üçüncü açıyı direkt sen eş olarak yapıştırabiliyorsun. Şimdi sıra geldi eş açıların gördüğü kenarları oranlamaya. Dik üçgen verdiği için Pisagor her zaman aklına gelecek bundan sonra. Bak burada bir beş vermiş, burada bir on üç vermiş. Bizim beş, evet on iki, on üç özel üçgenimiz vardı. Yani burası on iki. Şimdi hocam doksan derecenin karşısında küçük üçgende on üç var. doksan derecenin karşısında büyük üçgende yirmi altı var. Yani bire iki mi hocam benzerlik oranı? Evet. Kenarlarını iki kat artırarak diğer üçgenin kenarlarını bulacağım. Şimdi şu arkadaşın karşısında beş var. Bu arkadaşın karşısında buraya on gelecek. Şu arkadaşın karşısında on iki var. Bu arkadaşın karşısına, yani şu A C uzunluğuna yirmi dört gelecek. E buraya kadar beşti burası. O zaman aha bu x dediğimiz arkadaşımıza yirmi dört eksi beşten on dokuz santimetre kalır. Yani cevabımız Denizli olur. Tekrar gösteriyorum. Bak tekrar gösteriyorum. Bu önemli bir soru tipi. Şöyle fazlalıkları silelim. Bak tekrar gösteriyorum. Çok önemli. Gerçi bunu tekrar başa sarıp izleyebilirsin. Böyle de bir durum var ama tekrar gösteriyorum. <laughs> Tuhaf oldu. Ne dedik? bire iki dedik. Bak bunun karşısındaki on iki ise bunun karşısındaki aha şu uzunluğum yirmi dört olmak zorunda. E buraya kadar beş. E buranın tamamı yirmi dörttü. İki katı demiştik. Dolayısıyla buraya yirmi dörtten şu arkadaşımızı yani beşi çıkarttığımızda on dokuz kalır. Cevabımız Denizli'dir. Ve ben bir sonraki soruma geçerim. Soruyu iki defa anlatmış oldum. Diyor ki yukarıda verilen şekilde A B paralel C D. Bunu vermek zorunda. Ay burada X gözükmemiş, işaretleyelim.
Hocam iç ters kullanacağız burada. Önce açıları bulacağız demiştik. Hiç unutmuyorsun. Aklının bir köşesine yazıyorsun. Önce eş açıları buluyoruz. Bu ikisi birbirine eşit. Niye ters açılar? Bak. Şununla çaprazındaki aha bu iç ters. Hatırla yedinci sınıftan. Aha bu arkadaşla da aha bu arkadaş iç ters. Şimdi bu arkadaşın gördüğü küçük üçgende üç. Bu arkadaşın gördüğü büyük üçgende altı. Yani bire iki benzerlik oranın var mı? Var. E o zaman bunun karşısındaki dört ise bunun karşısındaki kaç olacak arkadaşım? iki katı sekiz olacak. Cevabımız Bursa diyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum. Demiş ki yukarıda verilen dikdörtgenler benzerdir demiş. Çevreleri oranı iki bölü beş olduğuna göre alanları oranı. Bak anlattım sana. Çevre oranını ya da kenar oranını verdiğinde bunun karesini aldığında alan oranı ortaya çıkar. ikinin karesi dört, beşin karesi yirmi beş. Yani alan oranı dört bölü yirmi beş olur arkadaşım. Bunu aklından çıkartmıyorsun. Çevre ya da kenar benzerlik oranının karesi sana alan benzerlik oranını verir. Cevabımız Denizli. Evet arkadaşlarım, sorularımı bitirdim. Hemen pekiştirme sorularını anlatacağım ben size, peşinden gelecek. Şimdilik kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Farklı kaynaklardan bol bol soru çözümü yapıyorsunuz. Ben size burada yirmi yirmi beş tane farklı soru tipi göstermeye çalışıyorum her alt başlıkla ilgili. Şimdilik kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın. İyi çalışmalar. Bay bay.